Anne? Yatmadın mı daha?
Uyuyamadım. Babana canım sıkıldı biraz. İnatçı.
Niye üzülüyorsun? Belki çok iyi olur.
Abuk sabuk konuşma Fikret. Baban ticaretten ne anlar? Batacak 2 günde sıkıntısını biz çekeceğiz. Ne oldu sana oğlum?
Yok bir şey anneciğim.
Kavga mı ettin yoksa?
Ne alakası var? Yok bir şey.
Aa, vallahi kavga etmişsin. Ayakkabın nerede?
Motordan indim, eve doğru yürüyordum. Birden bir sokaktan köpekler çıktı karşıma, saldırdılar. Önce koştum koştum, sonra kovalamak için taş bulamadım. Ben de ayakkabıyı fırlattım.
Ay Allah korumuş.
Hadi içeri girelim, kimse uyanmasın.
Vah vah. Bu saatte sokaklar hiç tekin değil oğlum.
Evet anneciğim.
Ay hiç tekin değil. Ah. Sen arabayla geldin, sesini duydum.
Koşarken ilk gördüğüm taksiye atladım. İki adım da olsa bindim vallahi.
İyi yapmışsın.
Hadi iyi geceler, yatın siz. Ben de bir elimi yüzümü yıkayıp yatacağım. Çok yorgunum.
Allah rahatlık versin, hadi yavrum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Fikret.
Geliyorum anne. Su alıp geliyorum.
Hı.
İyi geceler.
Köpek olayına inandığımı düşünmüyorsun değil mi? Şevket? Ne oldu canım? Ne oldu?
Ben çok şerefsiz bir adamım ya.
Ne diyorsun sen?
Bu gece Ferhunde ile beraberdim. Yemek yedik. Sonra onu eve bıraktım. Bırakıp devam edecektim işte. Adam gibi eve gelecektim.
Ne oldu?
Israr etti. Eve çağırdı. Yukarı çıktık.
Kocası?
Gittiğini söyledi. Onu terk etmiş, ayrılıyorlar. Zaten onun için çıktım yukarı. Biz tam yatak odasındayken kocası geldi.
Ha!
Apar topar kaçtım. Pencereden kaçtım. Düşünebiliyor musun Fikret? Ne hale geldiğimi düşünebiliyor musun?
Peki ne oldu? Adam anladı mı acaba?
Bilmiyorum. Ferhunde'yi öylece bıraktım.
Ayakkabın odada mı kaldı?
Allah beni kahretsin ya. Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Nasıl? Adam kesin anlamıştır. Kim bilir Ferhunde neler yapmıştır.
Kim o?
Benim Ferhunde, aç.
Aa, Ferhunde? Ne oldu sana?
İsmet, Şevket'le beni evde yakaladı.
Ne?
Neredeyse öldürüyordu beni.
Ah!
Bittim ben Gülşen. Mahvoldum.
Şevket ne yaptı?
Kaçtı, ne yapacak olan bana oldu.
Hayvan.
Kalsaydı daha beter olurdu. Kesin öldürürdü. Kesin.
Hay Allah. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum. Ortada kaldım Gülşen. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Benim bildiğim Şevket adamsa seni ortada bırakmaz. Bırakmaması lazım. Yaptığını temizleyecek.
İnşallah. İnşallah.